Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Aç. Allah bereketini versin. Tamam.
Bir dakika.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ve Damsa'mız bir yıldan sonra bin dokuz yüz yetmiş birde hizmete açılan bu sulama barajımız tam elli üç yıl sonra çok büyük bir temizlik yaşadı. Gördüğünüz gibi arkamızda turkuaz renk, yani pırıl pırıl bir renkle karşı karşıyayız. Burada ciddi bir balçık, ciddi bir çamur adeta hem doğal yaşamı tehdit ediyordu, hem de burada zaman zaman özellikle küçük yaştaki çocukların sağlığıyla, güvenliğiyle ilgili problemler yaşıyorduk. Ee, öncelikle temizledik biz bu gölümüzü. Şimdi de balıklandırıyoruz. Sadece Damsa'mızı değil, şehrimizdeki diğer baraj göletlerimizi de e, aynı şekilde balıklandırıyoruz. Burası hakkında bir bilgi vereyim. Damsa Barajımız on bir bin dokuz yüz yirmi dekar alanın sulaması ile ilgili bir hizmet veriyor. Yani Ürgüp'ün gerçekten tarımsal anlamda adeta can damarındayız şu anda. Yine Temizlik uğrunda gerçekten büyük bir gayret sarf edildi. Dragline'dan, ekskavatörden, dozerden, greyderden, kamyonlardan yüklenici firmanın ciddi bir çalışmasıyla, onlarca iş makinesiyle burada dört yüz bin metreküp bir rüsubat temizliği yapıldı. Yani bunun neye karşı geldiğini söyleyecek olursam yirmi beş bin kamyon dip çamuru temizlendi arkadaşlar. Yani bu hakikaten bölge için büyük bir olaydı. İnşallah biz burada bir sonraki adım olarak olta balıkçılığını da burada düşünüyoruz. Yani bölge halkı burada hafta sonu çoluğuyla çocuğuyla tabii bizim belirleyeceğimiz noktalarda inşallah olta balıkçılığına da bu güzel alanı, bu pırıl pırıl alanı inşallah açmış olacağız. Hizmetlerine sunmuş olacağız. Gerçekten adeta balık göletleri olacak ve daha sonra da dediğim gibi olta balıkçılığıyla inşallah buluşturacağız. Peki ilimizde toplam ne kadar bir balık bırakmış oluyoruz? yedi yüz yirmi bin, ama bu biraz daha fazla olacak. yedi yüz elli bin, sekiz yüz bine doğru bir sayı inşallah ilimizde, Nevşehir'de, Orta Anadolu'nun ortasında, Bozkır'ın ortasında yaklaşık sekiz yüz bin adet sazan balığını, yavru balığı bıraktırmış olacağız. Yani biz burada aslında bir yönüyle zaten turizmin ana merkezlerinden biri olan şehrimize farklı bir aktivite de kazandırmak istiyoruz. Ürgüp'ümüze, Hacı Bektaş'ımıza, keza Kozaklı'mıza bu aynı zamanda bir aktivitedir. Bir hafta sonu aktivite, aktivitesidir. Bölgenin zaten cazibe merkezi hali düşünüldüğünde bir yeni aksiyondur. Aynı zamanda da kendi hemşerilerimiz açısından, Nevşehirler açısından da bir hafta sonu aktivitesidir diye düşünüyoruz.